Arkadaşlar merhaba. Bugün kardeşim bana ceza verecek. Ee, ve e, bana o kadar ceza verip zümrüt aldırdı ki artık bugün dükkana bile girmeyeceğim. O kadar zümrüt aldırdı ki bu kadar zümrütümüz oldu. Arkadaşlar nasıl bu kadar zümrüt aldığımı sormayın. Çünkü babamın on üç tane düğün salonu var.
iki yüz elli bin yatırdık oyuna.
E, bunun sayesinde iki yüz elli bin karakter mi?
Karakterlerini göstersene.
Arkadaşlar e, bir dahaki videoda bunu hep beraber açacağız.
Karakter göster.
Ve daha hiç kupamız yok. Kupa da kasacağız bugün. Karakterlerim doksan altıda doksan altı hepsi var.
Bir de hepsi de full hiper şarjlı. Bütün aksesuarları, yıldız güçleri var.
Evet arkadaşlar. Şimdi birinci cezadan başlıyorum.
Ben onu Kenji oynamak istiyorum.
Bana görev ver. Görevi yapamazsan bana ceza ver.
Görev ben oynuyorum.
Hayır hayır çok ya. Evet.
Görev on iki Kenji'yi al ve beş kişiyi öldür.
On mi?
Gerçek on iki.
Kenji
Burada.
Evet arkadaşlar Kenji'yi seçiyorum.
Spear, spear, and ready to serve.
Bu olsun mu?
Bu olmasın, on iki Kenji olacak.
Evet, onu Kenji'yi hemen alalım. E ceza ne?
Ceza işte beş kişiyi öldürmezsen e, elmas harcıyor. Kostüm alıyorum.
Kaç tane?
Tam tamına on beş tane.
O hayır ya, o kadar değil.
beş.
Oha. E, Ender mi? Nasıl kostümler?
Destansı kostüm.
Oha.
Evet ya, bir milyon zümrütün var.
beş kişiyi mi öldüreceğim?
bir milyon zümrüt, evet bir milyon zümrütün var, abartma sen de.
bir milyon yok.
Harcadık işte biraz.
beş kişiyi öldüre, öldürebilirim inşallah. Oo, rakipler de çok iyi.
Ya bir zahmet.
Evet arkadaşlar, ilk kupamı inşallah alırım bu. Evet arkadaşlar. Hadi al, aldım. Bir kilimi aldım. İyi oldu. Hayır ya, para harcamak istemiyorum. Boşuna her yere bir şey atabilirim. Bir şey yapabilirim.
Kendi kullanmasını bilmiyorum.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Ama dükkana girmeyeceğim demiştim, o yüzden hangi hangi karakteri alayım?
Hayır. Ee, bak bir sen diye al.
Nap
Sen
Sen diyenin
time.
niye?
destansı var mı? Ya şu sen diye bunu al.
Destansı bu işte.
Şundan al, hayır. Kabus senden.
Koya.
Nap time.
Zümrütle alıyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra git şeyden al.
Calm down, everyone.
Ee, neyden al? Crow'dan al. Bir tane.
Bir dakika bari, bari seçeyim.
Calm down, everyone.
Crow, Crow'a git. Destansı varsa Crow'un destansını al.
Nice piece of work!
Sen direkt şunlara git. Bir dakika. Sen direkt süper şarj değil. Sen buradan seç.
Sen seçmelisin.
Aha, alev kanat. Yani.
Let's drop some candy!
Tamam, bu üç oldu ya.
Watch the birdie!
Yok, bu iki mi?
Hayır, iki. İki oldu.
iki.
I'm on another level.
Şunu seçseydim. Neyse.
I am dangerous.
Sonra git e, ne al ne al. Hmm, al. Bir başka ya.
Ya. Ya bu kadar parayı kim harcıyor?
Sen. Hmm, sonra git şu buz jeti al.
No one drowns when I'm around. Time to make a splash.
Ya bir tane daha var.
Dört mü oldu bu?
Time to make a splash.
Şimdi, şimdi senin sıra.
Öf ya.
Ha dur. Şimdi de şu o bilmiyorum da. Ee, ee, bence şu cin soracağım.
Juicy!
Al al.
Feel the surge!
En kötü kostümleri seçtim.
Surge Protector!
Cin
Arkadaşlar bu arada çekilişte üç tane Brawl Pass Plus hediye ediyorum. Hediye edeceğini biliyor musun? Nasıl hediye edeceğim?
Biliyorum.
Babam biliyor. üç tane Brawl Pass Plus. Evet arkadaşlar, sizi birazcık ümitlendirmiş olabilirim ama şaka.
<laughs> Yapacağım şey.
Lütfen bana sinirlenmeyin.
Açsana şu şeyleri.
Onu bir dahaki videomuzda açacağız.
Herkes
Evet, yeni görev.
Yeni görev. Şimdi gidiyorsun. Janet'i alıyorsun. <clears throat>
Yanıt hangi şeydi unuttum.
Şu şu şu. Ha.
Brace for impact. Rocket field awesomeness.
Dur ama Alev Kanat Janet'i al. Güzel olsun.
Evet arkadaşlar, bu görevden sonra videomuz bitiyor.
Watch the birdie.
Sonra Alev Jan, Jan Alev Kanat Janet'le de beş kişiyi öldür.
Brace for impact.
Öldürmezsen üç efsanevi kostüm.
Ama sen de hep çok zor görevler veriyor.
Ya ama bir milyon zümrütün var. Sen de abart.
Watch the birdie.
Ama sen bitince yine aldıracaksın.
<laughs>
Hiç şey kasmayacağım.
Ya babamın on üç düğün salonu var, abartma.
Ama on üçünü de sattım. <laughs> Şaka yapıyorum ya.
Ya şaka mı yaptın?
Evet. Ee, daha on iki kalmış. Birini sattık.
He tamam. O sattığımızdan kaç aldıydık? bir milyon mu aldık?
Anne milyon, on milyon.
Peace out.
Oha. yüz elli bine
<laughs> Ver, bu sefer ben seçeceğim. Ben seçmiştim de. Hı hı.
Brace for impact.
Hemen şuradan bir savaşçılar. <laughs> Buradan hemen buraya girelim.
A little wind, a little chaos.
Hayır ya. Heh. Destan. Destansları göstermedi. Heh burada. Pardon. Üç tane efsane var.
Ya yutturamadım.
Bir dakika. İyi, şimdi ne alacağız? Ne alacağız? Sen ilk bir Mecha Crow'u al. Sonra sonra in aşağı. Ha pardon, yukarıdaymış o. Yukarıdaymış. Şimdi Korkunç Şövalye Draco'ya. Nerede o? Sonra da şu robot Dynamite.
Mega Leon'u.
Mecha Leon'u al. İşte parlatma.
Tamam.
Güzel.
Hadi bir de senin için parlatmak
Yani. Ben onu sevmiyorum. O zaman benim için bir hiper şarj.
Tamam, onu da bunu da alayım bir. Onu da alacağım, videoyu bitireceğim.
Bu arada nasıl on iki aldığımızı biliyorlar ama eski sürümleri yedi yüz beştir aldık. Eski sürümde aldık arkadaşlar.
Birazcık şey. Kapat gideyim. Bak senin için bana buz al. Buz. Hayır alma.
Light work.
Şey Godzilla buz al. Godzilla buz al.
You've met your divine.
Tamam onu da alacağım. Karameli Edgar'ı da alacağım.
O o
Hiper şarj kostümü değil mi?
All right, who needs divine intervention?
Işık, ışığı da al, karameliyi de al. Sonra e, gecenin şeyini de al. Ya yuh ya. Sonra buzu da al. Buzu alacağım.
All right, who needs divine intervention?
Hayır ya. Karamele Edgar. Şu şu Godzilla buz. Godzilla.
Certified Life Destroyer!
Yam. beş yüz euro. Ay beş yüz bin euro para. Hayır ya. Hayır ya. Uf. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.